Psikopat Oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyunda amacımız eve giren bir hırsız var ve hırsızı 10 farklı şekilde işkence etmemiz gerekiyor. Gerçekten bu seriye kanalda çok güzel bir ilgi gösterdiniz ve ben de çok sevdim. Bu tarz psikopat oyunların hepsini çekmek istiyorum. Beraber hepsini oynayacağız. Hiç vakit kaybetmeden hızlıca oyuna başlayalım. Ve evet, gördüğünüz gibi biz bir küçük bir çocuğuz ve oyun oynuyoruz. Biz oyun oynarken bir tane hırsız içeri girdi. Ve bize sesleniyor şu an. Tamam, şu an oyunun kontrolü bende. 10 farklı şekilde hırsıza işkence edebiliyoruz. Etrafımızdaki nesnelere bakıyorum. Bayağı bir nesne var kullanabileceğimiz. Hangi nesneyle başlangıç yapsak diye bakıyorum. Hırsızın elindeki fenerle başlangıç yapabiliyormuşuz. Tıklayalım bakalım ne olacak. Elimizdeki oyunu bıraktık ve kollarımızı sıvadık. Çok felaket bir tekme geçirdik. Fenerle ne yapacağız peki? Tamam. Fener bayağı bir dayanıklıymış. Hırsız lütfen beni bırak diye çığırıyor. Abi bence yeterli çocuğum. Bu kadar bence yetti. Artık bu işkenceden çıktı, farklı yollara doğru gidiyor. Ve evet, gördüğünüz gibi feneri hiçbir şey olmamış, tertemiz duruyor. İlk senaryo gayet güzelmiş, beğendim. Bu tarz bulmamız gereken 9 tane daha farklı senaryo var. Hızlıca devam edelim. Bu sefer hırsız pencereden girdi. Peki şimdi hangi nesneyi kullansak diye bakıyorum. Kapıyı kullanabiliyormuşuz. Kapıya tıkladım, acaba kaçıp gidecek miyiz? Pek zannetmiyorum ama. Evet, kaçıyormuşuz gibi yaptık. Ve hırsızı eve kilitledik. Ne olacak peki? Ailemiz falan mı gelecek? Kapıyı kırmaya çalışıyor şu an hırsız. Abi kapı niye kırmaya çalışıyorsun ki? Camdan gelmişsin zaten. Çık git. Ki amacı bizi yakalamak değilse eğer. Bayağı bir sövüyor şu an hırsız ama hiçbir şey olmadı. Bu şekilde bitecek mi? Arabayla evin içine girdik. Oh, bu nasıl bir senaryo? Bu arabayı nasıl kullanabildin çocuk? Hiçbir şey olmamış gibi de oyun oynamaya devam ediyor. Abi gerçekten şaka gibiydi. Beğendim. Çok güzeldi. Devam edelim. Daha ne kadar psikopat şeyler göreceğiz acaba? Gerçekten merak ediyorum. Yanımızda bir tornavida var ama onu kullanamıyorum. Şöyle kullanabileceğim ne var diye bakıyorum. Kılıçları da kullanamıyorum. Şurada bir benzin gibi bir şey var. Ne olduğunu anlayamadım. Tıkladım bakalım ne olacak. Tamam, karakterimizin en özel yerine benzini döktük ve ateşe verdik. <laughs> Arka taraftan da yaktı. Oo, beresini de yaktı. Abi çok garip şeyler oluyor şu an. Orada pirana var, balık mı var? Tamam, tepkileri pek güzel değil. <laughs> Ama otobüs çarpmasını beğendim. Ama ben biraz daha oyunun psikopat olmasını istiyorum. Şu an bence bunlar çok normal ilerliyor. Bulmamız gereken 7 tane farklı senaryo kaldı. 3 tanesini bulduk. Şurada bir raket gibi bir şey var. Ona tıklayalım. Bakalım bundan ne olacak. Ucunu kırdık ve kalbine sapladık. Çekme, onu çekme lütfen.
Peki hala yaşıyordu. Artık yaşamıyor. Abi hiçbir şey olmamış gibi üstünde oyun oynamaya devam edeceksin dedim ama biz sanırım hırsızdan daha psikopat olabiliriz. Ama en çok beğendiğim senaryo bu oldu şu ana kadar. Şaşırttı gerçekten beni. Devam edelim. Şurada bir şişemiz var, ona tıklayabiliyoruz. Şişeyi direkt kafasına geçirecektir. Tahmin ettiğim gibi artık öğrendim bu oyunları. Peki sonrası? Tamam. Yavaş yavaş psikopat olmaya başladı oyun. Ama çok basit bir şekilde bırakıyor ya. Bir iki şey yapıyor, ondan sonra bırakıyor. Diğer oyunlarda böyle değildi. Daha çok bir şeyler üstüne yapıyordu. Ama yine de senaryoları güzel yapmışlar bence. Beğendim. Bulmamız gereken de son 5 senaryomuz kalmış. Ama bu senaryoları geçmeden önce size katıl özelliğinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki yakın zamanda katıl özelliğini aktifleştirdim. Ve gerçekten çok güzel bir ilgi gösterdiniz. Bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Özel olarak teşekkür etmek istediğim Onur Ağaca ve Netmander takipçimde de ayrı bir teşekkür ediyorum. Katıl özelliğinin 3. seviyesini aldılar ve bana gerçekten çok güzel bir destek oldular. Katıl özelliğimizin 2. seviyesinde ise kanalın kapak fotoğrafında sonsuza kadar isminiz hatıra olarak ekleniyor. Eğer bana destek olmak isterseniz kanala katılabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Oyunumuza devam edelim. Şurada bir dumbbell'ımız varmış. Onu tıklayalım bakalım ne olacak. Bu sefer delirdik. Bayağı bir delirdik hem de. Ve hırsızın direkt kafasını atladık. Kulağını kopardık. Peki. O dumbbell sanki o kadar ağır değildi ama ben çocuktan böyle bir şey beklemiyordum. Kulağını kopardı adamın. Ve gerçekten hiçbir şey olmamış gibi oyuna devam ediyor. Yani güzeldi, hoştu ama bize daha iyi senaryolar lazım. Bulmamız gereken son 4 tane senaryomuz kalmış bu sırada. Etrafa bakınıyorum neye tıklayabilirim diye. Şurada bir şey var. Balık aksesuarı gibi bir şey. Süsü gibi daha doğrusu. Adama onu gösterdik. Adam onda ne var diye soruyor. Oo, özel bir kasa varmış evde. Onun yerini gösterdik adama. Niye böyle bir şey yaptık ki? Gösterdik ve kapattık. Bu sefer adam açmak için geldi. Biz de elektrikli bir aleti suyun içine attık ve adama elektrik veriyoruz şu an. <laughs> Güzeldi ama psikopatlık olarak biraz aşağı seviyede kaldı bu oyun bence. Diğer oyunlar daha psikopattı. Önemli değil abi. Bulmamız gereken son 3 senaryo kaldı. Onlara da bakalım. Bir sürü etkileşime geçebileceğim şey varmış gibi gözüküyor ama çoğu şeyi kullanamıyorum. Bazı şeyler sitesinden kullanılabiliyormuş. Ama ben zaten sitesinden oynuyorum şu an. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Kullandırtmıyor bana. Şurada bir takım çantası varmış. Onu kullanabiliyormuşuz. Kullanalım bakalım. Bir iç çekişi var karakterin böyle kalkmadan önce. Tamam, aletler fırlatmaya başladık ve yanlışlıkla kediye denk geldi orada. O biraz kötü oldu. Biz de dalga geçiyor şaka gibi. Bu sefer dalga geçemeyecek işte.
Tamam. <laughs> Peki başka kafasına da bir tane de kafasına lazım hadi. <laughs> Bir onu gösteriyor, bir onu gösteriyor. Abi devam et, lütfen devam et. Ve evet, tahmin ettiğim gibi bu oyun benim istediklerimi gerçekten biliyor. Ve aşırı güzeldi, bayağı komikti. Bu sonunda bayağı bir beğendim. Devam edelim. Şurada bir torba gibi bir şey var. Bunu yapmadık. Bakalım ne olacak. Torbaya tıkladım. Torbayı açtık ve içine adamı gösteriyoruz. Yılan varmış içinde. Ne alaka yılan? Anlamadım, adamı içine bağladık ve tekmeliyoruz. <laughs> Çok komik, tatlı bir şekilde vuruyor karakterimiz. <laughs> Dile bakın. Peki, iyiydi. Güzeldi. Devam edelim. Bulmamız gereken son bir senaryo kalmış ama bu senaryoyu bulmadan önce ikinci bir oyun kanalı açtım. Bundan bahsetmek istiyorum. Bu kanalda artık eski flash oyunları ve mobil oyunları oynayacağım. Daha çok günümüzün oyunlarını oynadım. İkinci kanalıma aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Oradan takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. O kanalda oynamamı istediğiniz hikayeli oyunlar veya farklı oyunlar varsa onları da lütfen yorumlarda yazın. Sizin istekleriniz üzerine oyunlar oynamak istiyorum. Tamam, çok fazla araya girdim, reklam yaptım. Kendi reklamımı yaptım. Artık daha fazla yapmayacağım. Son senaryomuzu bulalım. Şimdi feneri yapmış mıydık? Evet, yaptık. Çocukla alakalı bir şey yapabiliyor muyuz? Çocukla alakalı bir şey yapamıyoruz. Atari ile alakalı da bir şey yapamıyoruz. Yine ben ve yine son senaryoyu bulamıyorum. Bu oyunlarda artık klasikleşti. Son senaryo geldiği zaman hiçbir şekilde bulamıyorum. Ama bu sefer bulacağım abi. Her yere bakıyorum. Yanlışlıkla bir şey tıkladım. Sanırım yine Dumble'a tıkladım tekrardan. Çekmeceye tıklayabiliyormuşuz. Son senaryomu da buldum. Umarım bu senaryo en güzel senaryo olur ve gerçekten bizi çok şaşırtır. Güzel bir şekilde videoyu kapanış yapalım. Hadi güveniyorum sana. Lütfen şaşırt beni oyun. Çekmecenin içi parlıyor ve adamı çekmeceye ikna ettik. Bayağı bir para varmış içinde. Adamın başına poşet geçirdik ve şu an debeleniyoruz. Tamam. Küçücük çocuğun yaptığı şeylere bakar mısınız? Nasıl başa çıkamıyor adam, ben de onu anlamadım. Bu çocuk da Evde Tek Başına diye bir film vardı. Oradaki çocuğa benziyor. Baksanıza, adamın işini bitirdi ve yatarak oyun oynamaya devam ediyor. Güzeldi. 10 tane senaryomuzu da bulduk. Ve evet, gördüğünüz gibi bıkmış bir şekilde oyun oynamaya devam ederek oyunumuz son buldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kısa bir video oldu. Ve ne yalan söyleyeyim, diğer psikopat oyunlara göre biraz düşük kaldı. Eğer daha önce çektiğim psikopat oyunları izlemediyseniz şu an bitiş ekranından gidip izleyebilirsiniz. Bu kanalda oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yorumlarda belirtin. Eski flash oyunları hatırlayıp maziye yolculuğa çıkmak için de kanala abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.